Değerli katıl üyeleri, herkese merhaba, hoş geldiniz. Türkiye'nin ilk ve tek gümrük müşavirliği alanında katıl üyeliği üzerinden gümrük müşavirliği ve gümrük müşavir yardımcılığı eğitimine hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Gümrük yönetmeliği, ithalatta gümrük yükümlülüğü, gümrük yükümlülüğü, gümrük yükümlülüğünün doğması ve başlaması. Değerli arkadaşlar, gümrük yükümlülüğü. Burada şöyle bir konuya girelim öncesinde isterseniz. Tanımlarla başladığımızda yükümlü neydi? Gümrük vergilerinden sorumlu kişi. Peki yükümlülük neydi? Gümrük vergilerini ödeme zorunluluğu. O zaman yükümlü eşittir, yükümlü eşittir sorumlu, yükümlülüğü vergileri ödeme zorunluluk. Zorunluluk diyelim. Zorunluluk. Tamam mı? Yükümlü kim? Yükümlü sorumlu olan kişi. Sorumlu olan kişi neden sorumlu? Vergi ödemekten zorunlu. Tamam. Yükümlülüğü, zorunluluğu. Tamam mı? Ee, yükümlü, sorumlu. Bu şekilde kodlayalım isterseniz bunu. Yani yükümlülüğü dediğim zaman ne anlamalısınız? Sorumlu dediğimiz, yani yükümlü dediğim zaman ne anlamalısınız? Yükümlülüğü dediği zaman ne anlamalısınız? Gümrük yükümlülüğünün, yani gümrükleri, gümrük vergilerini ödeme zorunluluğunun doğması ve başlaması olarak algılamanızı e, istiyorum sizden. İthalatta gümrük yükümlülüğü, yani ithalatta vergileri ödeme sorumluluğu ya da zorunluluğu. İthalatta dört yüz seksen üç madde, Gümrük Yönetmeliği dört yüz seksen üç. İthalatta gümrük yükümlülüğü, ithalat vergilerine tabi eşyanın, ithalat vergilerine tabi eşyanın serbest dolaşıma girmesi veya ithalat vergilerinden kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalat için serbest dolaşıma girmesi veya demiş, bakınız, ithalat vergilerinden kısmi muafiyet suretiyle geçici ithali için normal usulde yapılan beyanlarda gümrük beyannamesi tescil tarihinde, bakınız, basitleştirilmiş usulde yapılan beyanlarda basitleştirilmiş işlemlere ilişkin beyannamenin ya da gümrük idaresince kabul edilecek ticari veya idari belgenin tescil edildiği veya da tescil hükmünde kayıt işleminin yapıldığı tarihte başlar. Gümrük yükümlülüğü ne zaman başlar? Bakınız burada kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalatta beyannamenin tescil tarihi. Peki ben geçici ithalat programlarında, yani bir önceki izlemiş olduğunuz programlarda izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Geçici ithalatı ikiye ayırdım biliyorsunuz. Ne demiştim? Bir, kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalat. İki, tam muafiyet suretiyle geçici ithalat. Kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalatı ne olur? Serbest dolaşıma giriş rejimi gibi düşünün demiştim hatırlarsanız. Saçma gelenler olabilir size ama kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalat serbest dolaşıma giriş rejimi gibi çalışır demiştim hatırlarsanız. Dolayısıyla da e, bu şekilde çalıştığı için gümrük yükümlülüğü de aynı serbest dolaşıma giriş rejimine benziyor. Neyin? Kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalatın. Bütün geçici ithalatların değil. Tamam mıyız? Burada hemfikir olalım. Tam muafiyet suretiyle geçici ithalatın gümrük yükümlülüğü ne zaman başlar? Bakınız burada yazmış mı? Yazmamış. Ama ben o zaman da söylemiştim hatırlarsanız. Yükümlülüğün doğduğu tarihte. Ne zaman doğdu bilmiyoruz. Yani sen onu e, süresini geçirdiğin tarihte veya sattıysan eğer sattığın tarihte veyahut da gümrük gözetiminden çıkardığın tarihte, o tarih gümrük idaresinde tespit edilen tarih neyse yükümlülüğün başladığı tarih o olur tam muafiyette. Kısmi muafiyet böyle değil ama. Ama ikisi de geçici ithalat. Tamam mıyız? Eşyanın kanun, kanuna aykırı olarak gümrük gözetimi dışına çıkarılmış sayılacağı haller. Ha, bu arada mesela bu şuradan da önemli. Ona da değineyim. Şimdi geçici ithalat yaptınız. Bakın kısmi mi tam mı söylemedim bilerek. Geçici ithalat yaptınız. O günkü döviz kuru bugün ne kadar? kırk lira diyelim dolar. E, iki sene eşya yurt içinde kullandınız. Daha sonrasında ithal etmek istiyorsunuz. Serbest dolaşıma sokmak istiyorsunuz. iki sene sonra dolar size ne kadar olur? Ben size söyleyeyim. seksen lirayla yüz lira arası bir şey olur. Diyelim ki seksen lira oldu dolar. Tamam mı? iki sene sonra seksen lirayı görürüz büyük ihtimal. seksen lira oldu. Ee, sen iki sene sonra döviz kurunu neyden hesaplaman gerekiyor? İşte yükümlülüğün başladığı tarihte. Yükümlülüğün başladığı tarih ne zaman? Tam muafiyette o zaman. Yani eğer sen tam muafiyet suretiyle geçici ithalat yaptıysan seksen lira kur üzerinden, yani döviz kurunu seksen lira üzerinden alacaksın. Ama o zaman yükümlülük doğduysa. Ama kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalatta döviz kurunu ne zaman alacaksın? iki sene öncekini alacaksın. Yani kırk lirayı. O yüzden çok önemli gümrük yükümlülüğü. Böyle basit indirgenecek bir şey değil. Eşyanın kanuna aykırı olarak gümrük gözetimi dışına çıkarılmış sayılacağı haller.